Ons gümüş. Cuma günü sert bir hareket yaptı. %7'ye yakın bir düşüş gerçekleştirdi ons gümüş. İki günde bakın şurada çarşamba ve perşembe günü 3 ve 4,5 şeklinde yaklaşık %7-7,5'luk bir yükselişi tek günde gördüğünüz gibi almış oldu ons gümüş. Tabii hem ons altın için hem de ons gümüş için demiştim ki trader piyasası başladı. Yani yaklaşık birkaç haftadır bu cümleyi kullanıyorum. İşte görüyorsunuz kıymetli izleyenler. Yukarıya çıktığı zaman sell işlem yapanlar, aşağı indiğinde buy işlem yapanlar, yukarı çıktığında sell işlem yapanlar, aşağı indiğinde buy işlem yapanlar ve biraz yukarı biraz aşağı, biraz yukarı biraz aşağı bandı yavaş yavaş daraltacak. Tabii bunu daraltana kadar ons gümüşü biliyorsunuz çok sert hareketler yapmasıyla meşhurdur. Dolayısıyla bu tür hareketleri normal karşılayacağız. Burada önemli olan şu kıymetli izleyenler, riskinizi yani teminat seviyenizi, paranızı doğru yönetmeniz gerekiyor. Eğer yönetemezseniz bakın şu %7'lik düşüş, eğer buy yönlü bir işlemde kaldıysanız Allah korusun portföyünüzü sıfıra indirebilir. Tüm mal varlığınızı kaybedebilirsiniz bu tür düşüşlerde veya yükselişlerde terste kalırsanız. Bakın görüyorsunuz şöyle de yükselişler var. Dolayısıyla özellikle FX piyasasında işlem yapanlar için, yurt dışı piyasalarda işlem yapanlar için ons gümüşteki bu hareketlere karşılık ne yapacaklar efendim? Teminat seviyelerini belli seviyenin altına indirmeyecekler. Bununla ilgili eğitimlerimizde de anlatıyoruz. Yine sair vakitlerde bir araya gelirsek izleyicilerimizle özellikle Instagram üzerinden bana DM'den ulaşabilirsiniz, sorabilirsiniz. Burada portföy yönetimini çok iyi ayarlamalısınız ve önemli bir teminat seviyesi var. O bölgenin altına kesinlikle inmemeniz gerekiyor. Onu da özelden soranlar olursa Ali Yıldırım Official Instagram adresinden anlatabilirim. Efendim burada 29.11 bölgesi benim için önemli bir bölgeydi. Buraya kadar ben bir geri çekilme bekliyordum ki hafta içerisinde bu bölgeyi gördükten sonra çıkıp tekrar yine aynı bölgeyi test etti. Tam bir trader piyasası olduğunu bir daha gösterdi. Peki beklentimiz ne? Birkaç hafta önce de söyledik. Biraz daha bandın daralması. Şimdilik 29.11'in altında çok kapanışlar beklemiyorum. Ama negatif senaryoda oluşacak olursa 27.18'e kadar bir bant hareketi yapabilir. Kendini bir üst banttan bir alt banda ne yapacaktır efendim? Taşıyacaktır. Muhtemelen pazartesi günü itibariyle biraz tepki hareketiyle başlayacak ve hareketlerini ona göre biraz daha yatay bantta sürdürecektir. Gümüş.